Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Abdulsamet. Yine Mount and Blade Warband e, Osmanlı senaryosunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu dördüncü bölümümüz. Evet, Fatih Sultan Mehmet Ali Şukur turnuvayı bırakıp dışarı çıkma, çıkmış. Konuşalım. Seni tanıyorum. Nasıl tanımıyorum lan? Ben Abdulsamet, hizmetinizdeyim. Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Devlet Aliye Osmanlı İlçesi ve Konstantiniyye Lordu. Alt tabakadan biri olabilirsin ama öyle öyle şey diyor işte. Şimdi bir görev alalım arkadaşlar, bir görev yapalım. Herhangi bir, herhangi bir görevin var mı? Karaman Sancağı bölgesindeki Karamani Mehmet Paşa için mektubu varmış. Hadi oraya bir gidelim arkadaşlar, alalım. otuz akçe abi ya. Çok fakir la. Her neyse gidelim. Ee, oraya bir bulalım arkadaşlar. Neydi o? Karamani Mehmet Paşa, Karaman Sancağı, haritada gösterelim arkadaşlar. Oraya hızlı hızlı. Oho, o bu da otuz bin lira var ya. Var mı böyle bir şey ya? Her neyse arkadaşlar, bir kere aldık bir görev, yanı yapmak zorundayız. Hızlı hızlı yardırıyoruz. Bir problemle karşı. Kim bu? Kaçak. Kemankeş. Uzaklaş. E, o, o kemankeşi biraz da ordumu geliştirip yeneceğim arkadaşlar. Bölgede bir tane kemankeşimiz var. Şerefsizin oğlu. Geçen gün sıkıştırmıştı, bir sürü para verdik. Oyun kasma yapıyorum. Karaman Sancağı falan filan diyor. Hemen gidelim. Ee, birisiyle görüşmesinde bulunup Karaman Mehmet Paşa'yı seçiyoruz. Seni tanıyor muyum? Ben Abdulsamet Paşa, hizmetinizdeyim efendim. Ben Karaman Mehmet Paşa, Karaman Sancağı ve Filibe Lorduyum diyor. Normalde huzuruma varsa çıkıveren e, ayak takımının gırtlağına keserim ama bugün iyi bir günümdeyim diyorum. Benim kısacağım. Sen benim. Allah Allah. Mektup getirdim. Bunda da aramız iyi oldu ve arttı. Görevi tamamlamış olduk. Tekrar gidelim. E, Karamaniye'ye doğru. Karaman... Ne diyor? Ama pardon, Karamaniye <laughs> diyorum. Özür dilerim. Konstantiniyye. Gerçekten ismini çok zor söylüyorum. Çok garip bir isim. Neredeyiz? Buradayız. Şöyle haritamı düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Nasıl yardıracağımızı görelim. Tamam, ufaktan böyle artık Osmanlılar turnuvaları falan bırakıp dışarılarda gezmeye başlamışlar arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Tamamdır arkadaşlar. Burada gelelim Konstantiniyye'ye. Burada kalemize gidelim arkadaşlar. Kemankeş işte bunlar arkadaşlar çok korkunç oluyorlar. Karada kimse yok, şehirden ayrıl. Ee, buralarda bir yerlerde bir izimiz yok mu ya? Nerede Fatih Sultan Mehmet Han? Verdiğimiz. Gerçi haber olmuştur onun.
Bir yine de verim. Her neyse arkadaşlar, bir parama bakmak istiyorum. Bir tane çapulcumuz var. Bir tane akıncımız ve iki tane delimiz. on iki tane, on iki civarında acemimiz var. Aa, burada. Bir gidelim yanına. Bakalım haber olmuş mu? Yine karşılaştık Abdulsamet Paşa dedim. Haber olmuş. Bir görev var mı? Bana yardım edebileceğim bir durum var. Reyvedinli Donald adında kanunsuz bir adam üç yüz akçe koymuş başına. Balıkesir civarında, o zaman onu avlayacağım. Adaleti yerine getireceğim. Hemen gidelim. Ee, Balıkesir'i bulalım arkadaşlar. Balıkesir. Ha, yakın yakın, çok iyi. Hemen Balıkesir'e doğru yardırmak istiyorum arkadaşlar. Mümkünse akşam olmasın. Akşamları biraz karanlık çıkıyor. Güzel, kuşluk vakti. Gönüllü toplayalım. Sonra bir daha vermez bunlar. Ee, saldırgan değil. Köy merkezine girelim arkadaşlar. Ben gidelim, yardıralım. Palamız var. Çok şekil adamız ya. Çok şekiliz ya. Vallahi ben de arkadaşlar işte yeni geldim şeyden. Okuldan yeni geldim. Birinci video, videoda anlattığım gibi lise bir öğrencisiyim. Ee, çok sıkı tut. Genelde şurada bir şey gibi var. Ee, tam tepede bir şey var. Bak şu an gösteriyorum haritada, isim aklıma gelmiyor. Genelde böyle köylerde böyle bir yer varsa onun arkasında oluyorlar. Cami yapmışlar. Güzel. Tam böyle onun arkasında oluyor arkadaşlar. Oraya doğru gitmek istiyorum. Dediğim gibi lise bir öğrencisiyim arkadaşlar. Ee, elektrik okuyorum. S B S'ye girdim. Vallahi bizde üç yanlış bir doğruyu götürüyordu arkadaşlar. Şimdi e, durum iyice şey oldu. Kolaylaştı diyebiliriz. Tamam, daha çok sınava girecekler ama kolaylaştı bence durum. Hani yani doğru götürmüyor sonuçta, rahatsın abi. Aa, bak dediğim gibi arkadaşlar burada. Ben yine atımdan inmek istiyorum. İndik. İn, indik atımızdan. Alayım elimi arbaletimi. Tamamdır. Konuşalım. Ne istiyorsun? Raven'in the Dynat isminde bir katil arıyorum. Sen meşgale uyuyorsun. Hemen bunu seçiyoruz. Anlamadım bayım. Ben kimseyi öldürmedim. Sanırım beni biriyle karıştırdınız. Kesinlikle hayır. O halde kılıcını indir falan filan diyoruz. O da bize saldırmaya kalkıyor. Sorun değil fakat gerçekten kendini almam gerek dostum. Ee, şu an böyle salak gibi duruyor. Çat kafaya koyduk. Ha ha şerefsiz. Şimdi arkadaşlar bak baba. Şimdi o bize doğru koşacak. Ben şu arbaleti doldurmak istiyorum. Ay şerefsiz. Sen ne yapıyorsun lan? Sen doldurmadık. Ana! Vay ana! Salak gibi oynuyoruz ya. Ha, aklıma tüküreyim ya.
Abi görev de yapamadık. Sıçacak ağzımıza Fatih Sultan Mehmet Han ya. Bok yedik valla. Arbaletine sokayım ya. Aklımız tövbe tövbe ya. Bunlar şimdi sıçacak ağzımıza. Konuşmak bile istemiyorum. Bir yakala dese siker bunlar zaten beni. Siker atarlar burada. Ne var? Şırfıntı bir kez daha adaletin ellerinden kurtulabilir. Senin bu işi başarabileceğini sanıyorum Abdülhamit Paşa. Belki de yanılmışım. Kötü oldu bu ya. Özür dilerim. Salak gibi arbaletin tamamını oyayım ya. Gerçekten çok kötü oldu arkadaşlar bu. Yirmi gideceğim abi, keseceğim şimdi herkesi ya. Bir hane gitmek istiyorum. Bir tane çapulcumuz var, satayım onu. <coughs> İstanbul'dayım dediğim gibi arkadaşlar. Aha köle tüccarı. Ee, hava soğuktu bayağı. Ee, şimdi güzel havalar ısındı. Mis gibi valla. Evden atletliyim şu an. Selamlar beyim, beni tanıması icap eden birine benziyorsun. Niye falan filan diyoruz. Hemen satmak istiyorum. İstiyorum. Hemen ee, kesini getir satacağım. Bir bakalım neler var. Al bir sana bir tane çapulcu otuz iki var. Bir, tapul, bir çapulcu bir otuz iki diye diyor. Gidelim. Para önemli bir şey arkadaşlar bu devirde. Çok önemli. Gidip yirmi bir askerim var. Grubum kaç? iki yüz kırk sekiz. Bu modda gelen bir şey arkadaşlar. Ee, çok büyük bir ordu kurabiliyoruz Osmanlı e, moduyla. Osmanlı senaryosu moduyla. Ender Avcı'nın öyle bir güzellik yapmış. Ben bir şu Ramazan'ın yanına bir gideyim ya. Ramazan kaçtı, çok hızlıydı. Biz buralarda savaşacak birileri arayalım arkadaşlar. Barış Anlaşması. Vaegir Krallığı ve Nord Krallığı barış anlaşması imzalamışlar. Bugüne kadar ilk defa öldüm arkadaşlar ya. O köydeki adamı valla. İlk defa öldüm. Video çekiyorum. Heyecanlandım mı? Arbalet az... Bu ne? Başı bozuk, gel. Gel. Gel buraya. Dur dur dur, sabah olsun da. Yakaladık. Biz özgür kardeşleriz falan filan. Şimdi bittiğinde hiç orduyu terk etmek istemeyeceksin dostum. Hadi arkadaşlar şunları bir biçelim. Oğlum niye hepsi acemi olan lan bunların? Oğlum nerede lan benim şeyim? Delim benim yok. Her neyse arkadaşlar hiç fark etmez. Acemilerim biçer deşer şimdi onları. Niye orada onlar? Aha buradalar. Hızlı hızlı yardıralım arkadaşlar.
Hemen ilk okumuzu atalım. Tüh. Allah! Oğlum ben ne bu kadar berbat oynuyorum ya. Vallahi kendime sövesim geliyor arada ya. La oğlum ben eskiden böyle oynamazdım. Bayağıdır. Allah Allah. Arkadaşlar tahminimce e, bayağı bir geliştiririm Mount and Blade Warband Osman. Osmanlı öleceğim öleceğim. Ben gidiyorum abi ya. Ben gidiyorum ya. Askerlerim halletsin. Uzaktan ok yağmuruna tutarım ben bunları anca. Baksana boğazıma iki tane şey soktular. Öleceğim. Oo, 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 çok iyi. Oğlum acemi olanlarım ölüyor lan. Bir hata yaptık arkadaşlar. Grupta güçlü olanları başa koyacaktık. Koymadık. Her neyse bu seferlik öyle olsun. Acemi olanların da öldürür onları. İnşallah. Öldürürler ya. Şimdi de bir vurmak istiyorum. Çok iyi. Bak orada ikiye tek, ikiye tek. Gelin yardım edin şuraya. Çok iyi. Üçüncü, üçüncü seviyeye yükseldik. Bunu da vurduk. Alırsın onu. Alın. Aferin. Oo! Vallahi kötü oynuyorum ya. Canım da yok. Berbat oynuyoruz. Hiç ölüm bir yaralım var. Alalım, satacağız, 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 satacağız. Ben bunları taksam mı ya? Oo, çok şekil oldum ya. Sizden hangisi arkadaşlar? Kırmızı kalsın. Bambu mızrak diyor. Kullansam mı ki? Hadi biraz mızrak kaç gönderli silah. Tek elli mi acaba ya? Her neyse şimdilik bir takılalım. Bazı askerler terfi için hazır. İşte bak bundan bahsediyorum. Hepsini deli yap abi. Hepsi deli olacak. Güzel. Ee, Akıncı en başa Akıncı'yı çıkarmamız lazım. Ben de pek bilmiyordum. Öğrendim ha bunu. Acemi olanı bir aşağı alacağız. Deli de on üç. Tamam. İyi böyle. Şimdi gidelim. Ee, bir köye gidelim. Paramız dört yüz elli bırakacak. Çok iyi. Şu Filibe'ye bir gitmek istiyorum. Bu kimmiş? İnşallah kemankeş değildir de bir yerde bulur saldırırız. Böyle biraz daha düşük olursa ondan. Böyle topla dört acemi olan çok iyi. Gruba tekrar bakayım. Acemi olan burada. O da güzel bir şey. Şimdi ben karaktere girmek istiyorum arkadaşlar. Burada mühendislik yardımcı, cerrah, yara bakımı, tahtih, talimci. Bu güzel. Her organ yeteneğine sahip olan her kahraman koruma sayısı kendinden düşük olan diğer tümlerine deneyim kazandırır falan filan diyor. <coughs> Biz bu talimciyi nasıl yapıyorduk ya?
Kişisel yetenek diyor da. Bana talimci lazım arkadaşlar. Güçlü gelme falan bu. Çevikliğe bakalım. Atletizm, silosası binicikten bahsediyor. Zeka. Zeka, zeka, taktik, talimci. Aha burada. Yapıştır zekaya. Tar iki tane verebiliyorum. İnşallah talimciye verebiliyorumdur ikisinde. Şu mu acaba? Tamam, verdik buna. Yani güçlü, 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 güçlü gelmeyi verelim. Burada yine e, tekeli silahlara abanacağım. Bir tane de kundaklı yayları verelim. Abdulsamet Paşa doğru yazmışız. Tamam diyelim arkadaşlar. Filibeden de aldık askerlerimizi. Yine bir savaş arayalım. Ee, hemen bir savaş bulmak lazım. Kim bu? Kemankeş, uzaklaş. Şunu bir yana gidelim. Seni tanıyorum. Benim Gedik Ahmet, Gedik Ahmet Paşa. Çok güzel. İşte anlatıyor nereli olduğunu. Daha önce hiç duymadım. Bana benim kendini ispatlayacak bir adama benziyorsun diyor. Her gün benim İznik köyünün ordunun olduğumu biliyorsundur herhalde. Her neyse İznik hakkım olan vergi kiralar falan filan diyor. Anlaştık diyelim. Arkadaşlar şimdi e, ben bazen ipnelik yapabiliyorum. Yani ipnelik dedim. Şimdi biz e, bunun parasını topluyoruz güzel köyden. Ama getirip buna vermiyoruz da kendi cebimize atıyoruz. Öyle bir ipnelik yapabiliyoruz. Ya da onu ben e, şimdilik yapmayacağım. Onu size soracağım. Artık e, şöyle yap böyle yap dersiniz. Yaparız ona göre. Bakalım bir paramızda. dört yüz on bir akçemiz var. İşte ona göre söylersiniz arkadaşlar. Envantere girelim. Yiyeceğimiz var. Şunları bir satsak mı ki? Hasarlı hasarlı düz havalı kalkan. Aynısı zaten. Bir de Çandarlı İbrahim Paşa'ya gidelim. Yardır. Gitti. Kayboldu hedef. Neredeyiz biz? Buradayız. Evet, evet, evet. Aha burada biri var. Allah Allah. Bu ipne de benden mi kaçıyor ya? Nerede acaba ya? Hı, buradayız. Ha, Hersekzade Paşa falan filan. Gidelim bununla bir konuşalım. Biriyle görüşmeye Hersekzade Ahmet. Dur, devam et. İşte ben Abdulsamet, ben Hersekzade, Derebeyi, Balıkesir, Aksaraylı orada. Sen mi keseceksin ya? Bir tipe bak. Tip. La git güzel bir şeyler yap gel. Her bir görevin var mı yokmuş. Siktir git öyleyse ipnenin oğlu. Her neyse arkadaşlar, görev de vermedi. Bu kimmiş? Çapulcu. Çapulcular artık işimiz yok. Bu kim? Kim o ya? Kaçak kaçaklar. Kim o? Kim kaçmış lan? Okuyamıyorum ki. Akıncı. Acaba yener miyiz? Yenersek güzel X yani seviye alırız. Yardıralım oraya. Çapulcu.
Oo, bu bize geliyor. Lan dokuz tane akıncı ne yapacak ya? Ölsen mi özür? Hadi bittiğinde öleceksin sen hadi. İki abi alırız biz. Delilere bak sen, delilere. Yıkacağız ortalığı. Wow! İnşallah yıkacağız ortalığı yani. Problem yok. Oba! Sizin ahıncınız varsa bizim de delilerimiz var oğlum. Artistsiniz kime sizin? Artistler. Yardır yardır yardır. La geri ata bindi la, gördünüz mü? İlk defa görüyorum vallahi Mount and Blade'de. Yeni bir at, harbi güzel zekalı. Oo süper. Tekrar koş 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 koş. Vallahi durumumuz çok iyi. Akıncıları bertaraf ettik savaştan. Düşman düşman. Aa, burada. Oğlum sen delilerle baş edebileceğini mi zannediyorsun lan? Akıncı oldun diye artistlik mi yapıyorsun oğlum adamlara? Deli oğlum bunlar. Şimdi sülaleni öldürürler, haberin olmaz. Dediğim gibi arkadaşlar, delileri çok seviyorum. Manyak adamlar. İleride arkadaşlar şeyde okçu da yapmayı planlıyorum. Aslında akıncı da okçu. Ama bir arkadaşımız, şu an ismini pek hatırlayamıyorum. Ee, piyade bas demiş. Piyade de basacağım arkadaşlar. Onun da zamanı gelecek. Ordu bol bol toplayabiliyoruz zaten. Ve yandık arkadaşlar. Çok güzel. Akıncıların ağzını burnunu kırdık geçirdik. Çok iyi. Kayıplarımız hiç. Onların dokuz ölüsü var. Köylü kadın gel yanıma. Bunlar da sağlam bir şeyler oluyor. Akıncı satacağım seni. Yanına al. Tamam. Çentilmiş Osmanlı Palası. Oo, çok iyi. Al yanına, al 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 al. Şimdi Turkish Rabo. Çok feciyiz. Sakat kursur, sakat kursur. Hızı kaçmış? kırkmış. Hızı kırk bir, zırh sekiz, zırh on iki. Bu da sağlam bir şeye benziyor. Bu yine böyle iyi arkadaşlar. Bu da sakat zaten. Deri botu. Bunu giyelim. Başka kergitteyi satacağım bunu. Yay alsam mı ya? Gerek yok ya. Çentilmiş Osmanlı'yı tabi takacağız. Şimdilik bunu koyalım. Ve ayrılalım. yüz seksen akçe çok güzel. Çok güzel. Bunların hepsi tekrar deli yapıyorum. Yine deliyi de hepsini akıncı mı azap mı?
Azap yapalım arkadaşlar. Kemankeş oluyor bunlar da dediğim gibi. Şimdi en başta akıncı mı olsun, azap mı olsun? Bence akıncı olsun arkadaşlar. Azabı yukarı yukarı çıkaracağız. Azap. En yukarıda. Deli, acemi olan değil. Tamam tamam tamam. Böyle çok iyi. Tamam. Gidelim şimdi hemen şeye doğru yardıralım yine. Konstantiniye'ye, ismini zor söylüyorum ama söyle yani, kıvırıyorum. Yapıyorum bir şeyler. Gidelim Konstantiniye'ye, buradan hanımıza gidelim. Tekrardan şeyi satmak istiyorum köle tüccarına. Al Akıncı'yı yüz elli çok iyi. İşte bu, bu çok seviyorum arkadaşlar bunu, tüccar. Ah Abdülsamet Paşa, işler umduğum gibi gitmedi. Fatih Sultan Mehmet Han şehirde asayişi bozmamı göz ardı etmeyi kendine yediremedi. Muhafız komutanı da onu kurtardığım için bana müteşekkir tabi. Ne de olsa barışlı haydutlarla işbirliği yapan bir nöbetçi. Savaşta düşmanları da kasabaya sokabilir. Ama kendisinin şehirde güvenliği sağlayamayıp bunu benim becermiş olmam onun otoritesine bir darbe olacak. O da bunu kabul edemez. Bu işte adil değil. Adalet mi? Burası kaldırat evladım. Hükümdarlar canları ne isterse onu yaparlar. Ve geri kalanlar bizler de yapmamız gerekenleri. Beni bir ağaçta sallandırmadı. Veya mallarımı satıp şehirden ayrılmam için zaman ver bana. Mallarımı satıp şehirden ayrılmam, ayrılmam için zaman verdi. Hatta tüccarlara mallarımı iyi fiyat vermelerini emretti. Bu bir hükümdar için oldukça cömert sayılır. Ama o güçsüz bir hükümdar ve güçsüz hükümdarlar önce otora-, otoriterlerini gözetmelidir. Adaleti ise sonra. Onun yerinde olsam ben de aynısını yapardım. Neyse, yerinde olsam bu işteki rolümü Fatih Sultan Mehmet Han'ın önünde açığa vurmazdım. Ama seni fark etti ve şimdilik seni e, asmaya gerek görmedi ki bence bu her zaman kutlanacak bir şeydir. Aslında ileride sana verebileceği bir görev de olabilir. Ya da kılıcı onun rakiplerinden birine kiralayabilirsin. Neyse, umarım bu macerada bu dertli ülkede hayatta kalmak hakkında bir iki ders çıkartmışsındır. Ve herhalde kazandığın işine yarayacak. İyi şanslar. Çok teşekkürler. Gidelim. Paralı süvari. Ben bok veririm size o kadar parayı. Çıkalım buradan arkadaşlar. Çok güzel, yirmi yedi askerimiz var. Ee, Sinan Paşa. Bir de bununla konuşalım. Seni tanıyor muyum? Ben Abdülsamet Paşa, hizmetinizdeyim efendim. Ben Sinan Paşaoğlu. Kahraman Mehmet Paşa ve Azak Sancağı Lordu. Normalde huzuruma varsa çıkıveren ayak, ay-, ayak takımın gırtlağını keserim ama bugün iyi günümdeyim. Ne var? Bir görevim var mı? Sarın Sultanı ile bu barış durumu beni çok rahatsız ediyor Abdülsamet Paşa. <coughs> Ben reddediyorum arkadaşlar şu an. Biliyor mudur mu? Ah demek öyle. Peki söylesene, senin bu kıymetli barış durumun ne kadar daha sürecek? Uzun değil, inan bana. Siktir git ya. Her neyse gidelim arkadaşlar. Vallahi kaç dakika olduğunu da bilmiyorum. Ee, şimdi bir gidelim. Bunlar böyle kalsın mı bir savaşta? Ya da bir şeye gideyim arkadaşlar. Bir talim yapalım biraz. O şeyleri geliştirmek istiyorum. Talim olanla yardıralım. Azapları kemankeş yapacağım. Dedi. Ay korktum la. Kim bu? Biziz. Bu biziz. Yardır yardır. Yardır yardır. Nord Krallığı ve Rodop Krallığı ticaret anlaşması. İyi, ticaret yapsınlar onlar.
Tekrar talim alanına yardıralım. Talim alanı. Gidelim. Geldik. Burada gir şuraya. Şimdi arkadaşlar üç tur yapıyoruz. üç tur yapınca işte e, birileri seviye atlıyor. Dövüş talim diyoruz. üç kişi mi desem? üç kişi diyelim. Çiftçi, çiftçi, çiftçi devam et. Keşke köylü kadını da seçeydim ya. Yani şu çiftçileri bir geliştirelim. Çok kaslısınız beyler. Çok az, çok az. Zarar. Bünyeye zarar. Hulo. Çok iyi arkadaşlar. Ağzını burnunu kırdık. Şimdi tekrar e, dövüş tarimi diyorum. dört kişi seçiyorum. Çiftçi, çiftçi, çiftçi. Bir de köylü kadın. Devam et. Biraz kadın dövek ya. Aa, kadına bak. Mayo ile gelmiş. Allah. Sizden dayak yiyeceğim oğlum ben. Siz ustanıza kafamı tutuyorsunuz lan şerefsizler. Yaşınız kaç, başınız kaç lan. Siz gidin <clears throat> biçin. Oo, oo çok güzel lan. Göbeğe bak, göbeği salmış. Çek lan içeri. Vur kafasına, çok iyi. Hop benim delilerim be. Azaplarım da orada. Tekrar dövüş talimi. dört kişi. Çiftçi, çiftçi, çiftçi. Bir de köylü kadın alıyoruz. Bunları bir geliştirelim. Bayağı iyi olur bizim için. Bir kervan. Oğlum ne oluyor la? Dayak yiyoruz. Lan lan lan. Oğlum öleceğiz vallahi billahi bok yedik. Oh, vallahi canımı zor kurtardım arkadaşlar. Bok yiyorduk. Devam edelim. Evet dediğim gibi böyle. Şimdi bakalım kim gelişmiş. Yandaş kadın yaptık. Çiftçide iki tane gözcü, bir tane daha çiftçi kaldı. İki tane gözcü, gözcü iyidir. Bunu da deli yapalım. Şimdi ne yapsak? Yine dört tane seçip bir yandaş kadın, bir de çiftçi. Çiftçi, yandaş kadın, köylü kadın. Avcı kadın yapalım biz bunu ya. Bir kere daha girmek istiyorum. Dövüş talimi. Ee, e, e, üç kişi. Yandaş kadını aldık. Bir tane çiftçi aldık. Köylü kadını aldık. Devam edelim. Ya hangisi daha güzel? Arkadaşlar hangisi daha iyi?
Oo, vücudun çok güzel dostum. Oğlum ne yaptı acaba lan bunlara? Ne yaptı lan, bozdu mu bir yerlerinizi? Bacağa bak. Vallahi yüzü çok güzel ha, çok beğendim. Şaka arkadaşlar, abaza biri değilim. Şimdi tekrar dövüş halimi. üç kişi. Çiftçi, yandaş kadın, bir de köylü kadın. Evet. Oo. Oley oley. Nasıl bir vücut lan? Altı kara üstü bembeyaz. Kafa bembeyaz. Oy. Ne sürdünüz lan? <coughs> Üç yine e, çiftçi, köylü kadın, yandaş kadın. Devam et. Bir savaş yaparım, acemilerimizi geliştiririz arkadaşlar orada. No problem. Huhu, tamamdır, bu da gitti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi gelişmiş olmaları lazım. Evet. Ayrıl. Grup. Köylü yandaş kadın oldu. Çiftçi gözcü oldu, yandaş kadın. İki tane yandaş kadınımız var. Acemi olanımız var. Tamam arkadaşlar. Şu acemi olanları da geliştirelim bence. Bir bitirelim ondan sonra. Daha bir şey yapmayacağım, <laughs> emin olun. Acemi olan acemi olan devam edelim. Arkadaşlar. Şu an bir mikrofonum var ama kulaklık mikrofon almak istiyorum. Çünkü ee, nasıl desem öyle daha rahat konuşacağım inanıyorum arkadaşlar. Kulaklık mikrofon. Çünkü <clears throat> ne olur olmaz diye yanına yaklaşıyorum sesim çıksın diye. O da beni biraz rahatsız ediyor diyebiliriz. O yüzden kulaklık alacağım arkadaşlar. Güzel mikrofonlu bir kulaklık. Bir kulaklığım var. Ama mikrofonu yok. Onu da sonradan fark ettim. Keşke mikrofonlu bir şey alaydım. Markası Sunapi işte. Ya, çok pahalı bir şeydir. elli milyona falan almıştım. Devam edelim. Dövüş alemi iki kişi, acemi olan acemi olan devam edelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz yeni bir kanalız. E, yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Arkadaşlarınıza falan önerirseniz gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani emin olun upload etmesi falan çok uzun süren bir iş. Ben öyle yani arkadaşlar, izlerseniz falan. Şimdi bunu akın azap mı yapsak? Kaç azabımız var? altı tane azabımız var. Akıncımız kaç? Bir tane akıncı yapak arkadaşlar. Tek kalmasın şimdi, yazıktır ya. Yapalım. Acemi olanı çok iyi. İkisini de yaptık mı olay biter. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. İki tane akıncımız var. Altı azabımız var. Azaplar da güçlü bir şeye benziyor. Keman oluyorlar yani sonuçta. Delimiz var. İki tane andaş kadın. Üç tane gözcü var. Gözcüyü bir yukarı çıkarmak istiyorum.
Böyle iyi bence arkadaşlar. Tamam diyelim. Tekrar Konstantiniyye'ye doğru yol almak istiyorum. Orada bitireceğim videomu. Hemen yardıralım oraya doğru. Bu kullandığım bir hile değil. C T R ile boşluk tuşuna aynı anda basarsanız sizde de olacaktır. Hızlanma zaman hızlı geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, yine beraberdik sizlerle, bizden açıyor. Güçlendik tabi oğlum. Evet arkadaşlar, ee, yine sizinle beraberdik bu videomda da. Ee, her gün dediğim gibi video yüklerim. Kurbanda sizin için çok özel bir video, Kurban Bayramı'nda sizin için çok özel bir e, video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu an tam emin değiliz. Köye de gidebiliriz. Gitmeyebiliriz de. Tamamen benim ailenin keyfine bağlı diyebilirim şu an. Köye gidersek orada çok güzel videolar çekeceğim. Gitmezsek burada çekerim. Allah'ın izniyle yine bir kurban keseriz arkadaşlar. Ee, böyle kom güzel videolar çekeriz. Eğlenceli olur. Kurbanınızı kutlarım falan filan arkadaşlar. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.